Şu husus kesinlikle bilinmelidir ki günahların dereceleri birbirleriyle ölçülmezler. Onun için mesela katil yapmak e, şu kadar kere zina yapmak gibidir veya zina yapmak şu kadar kere içki içmek gibidir denilemez. Yani günah, bir günahı diğer günahla tartamazsın. Böyle bir ölçü olmaz yani. Günahın, diyelim ki zina ettin, zina etmenin günahın karşılığı budur. Veya faiz yedin, faiz yemenin günahının karşılığı şudur. Yani faiz yedin, zina ettin. Hangisi daha büyük günah, hangisi daha ufak günah? Günahın büyüğü de aynı, küçüğü de aynı yani. Bunda bir kıyas götürmez ki. Önemli olan günahı kime karşı işlediğin. E kime karşı işliyorsun? Allah Teala'ya. E yani bunda ne kıyas yapacaksın? Adam diyor yani ben oruç tutuyorum ama namaz kılmıyorum. Yani birisi öbürünü götürür mü yani? Orucun sevabı namazı da kamufle eder mi yani? Orada aradan da kaynar mıyız ya? Böyle bir şey olmaz ki yani. Oruç tutan adam zaten namazı kılar. Hayvan da bağlasan, affedersin, akşama kadar merkebi bağlasan, saman da vermesen, ot da yedirmesen o da oruç tutmuş olur. Yani öyle bir oruç olur mu?